Roblox'ta çizim yapacağız. Yandaki uzaylıyı yapacağız. Şöyle bir gövdesini yapalım. Renkler çok benzemeyecek ama ona benzeyecek. Veya uzaylı olsun da yeter. Ya reklam giriyor. Arkadaşlar reklam bitti. Şurası fazla oldu. Fazlalığı aldım. Bu sefer de fazla aldım. Ya reklam. Arkadaşlar reklam bitti. Sinsi bir gülüşü var. Direkt arka planı siyaha boyayalım. Beyaz daha iyi olur. İnceleştirelim. Ya reklam giriyor. Birazcık daha yıldız ekleyelim. Submit. 2. Renkleri hiç tutturamamış. Bu da 2. Rengi tutturamamış. Bu hiç değil. 1. Ben kazandım. Reklam giriyor. Arkadaşlar reklam bitti. Her seferinde de orada kırmızı nokta oluyor ya. İnceleştirelim. Şuraya da bir de sap. Ya reklam. Arkadaşlar reklam bitti.
Şöyle bir henüz daha yetişiyor gibi bir şey göstereceğim. Kahverengi yok. <laughs> Submit. Güzel. 4 veya 5. Çok güzel yapmış bu. Bu 4 yani. Biraz kötü olmuş. İkinci olmuşum yine iyi yani. Ve reklam giriyor. Reklam bitti. Sanki birazcık ya şey yapsak. Şöyle bir de çikolata ekleyelim. Çok kara oldular. <laughs> Ya reklam giriyor. Arkadaşlar bitti reklam. Onu bir inceleştirsek sanki. Submit. 4. Renkler çok koyu olduğu için. Bu yanmış. Fırında fazla bekletilmiş. Buna gıda boyası katılmış yani. Birinciyim. 11 yıldızla. Ve reklam giriyor. Arkadaşlar reklam bitti. Bu zor olacak.
Şöyle inceleştirelim gözler için ve reklam. Arkadaşlar reklam bitti. <laughs> Arkadaşlar çok komik. Çok komik çizdim. Şöyle yanak yapsak. <laughs> Çok tatlı oldu. Çok tatlı. Recep İvedik oldu. <laughs> Recep İvedik oldu. Reklam. Arkadaşlar anne yazıyordum. Çocuk annesine sesleniyor. İnceleştirelim bence şu kalemi bayağı. Submit. Çok güzel. Aynısı bile denilebilir. Bu ne saç? Bu hayalet olmuş. İkiyim. <laughs> Bakın ne kadar tatlı. Ya reklam giriyor. Arkadaşlar reklam bitti. Şu renk güzel. Çok komik kafa. Ve şöyle bir de tasma. Tasmayı ya yapalım. Bir güzelce. Ya reklam giriyor. Reklam bitti. Çok tatlış oluyor. Arkadaşlar güzel çiziyor muyum? Yorumlarda yazın. Yine reklam. Arkadaşlar reklam bitti. Gayet de güzel oluyor bence.
Ve submit reklam. Arkadaşlar güzel yapmış da tonlar biraz kötü olmuş. Bu da. Bunun tonlar hiç değil. Hiç hiç. O iki de benzediği için yani. Arkadaşlar bu ne bir isim yukarıdaki ya. Bu reklam giriyor ve video.